Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, on üç on dokuz Mayıs haftası sizleri neler bekliyor olacak? Ee, bu hafta biraz daha yorgun bir şekilde başlayabilirsiniz. Daha doğrusu kafa karışıklığı içerisinde yer alabileceğiniz durumların içerisinde geleceksiniz. Özellikle duygusal konularla ilgili insanlardan beklediğiniz, çevrenizden beklediğiniz destekleri belki de göremeyebileceksiniz. Bunları görememek sizi biraz canınızı sıkabilme ihtimalinin içerisine girebilir. Ama kuşku, endişeci ve şüpheci ve kıskançlık tavırlarınız özellikle e, bu dönem daha fazla olabileceğini söylemek istiyorum. Merkür'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte düşüncelerinizle, kişiliğinizle, biraz ruhunuzla ilgili ve bakış açınızla ilgili değişiklikler, hayatınızla ilgili çevrenizin de dikkatini çekebilecek kadar bir değişiklik içerisine gireceksiniz. Hani örnek veriyorum, bir kalabalık bir ortamdasınız ya da bir iş olasılığının içerisindesiniz. Etrafınızda e, insanlar var. E, Birileri hakkında düşüncelerinizi pat diye söyleyebilirsiniz. Hani her şey her yerde söylenmez gibi bir olayı düşünmenizi istiyorum. E, ani çıkışlarınız olabilir, fevri hareketleriniz olabilir. İnsanlara güvenemeyebilir ve güvenemediğiniz insanları çevrenizde söyleyebilir. Fakat bu bir takım sıkıntılı olayların içerisine girmenize neden olabilir. E, bunu geçen hafta da sizlerle paylaşmıştım sevgili akrep ve yükselen akrepler. Lütfen dilinize sahip çıkın diyorum. Düşüncelerinizi herkesle her yerde paylaşmayın. Çünkü bu olasılıklar sizin daha hızlı bir şekilde ilerlemeniz, hak ettiğiniz yere gelebilmeniz açısından önemli olan kurallardan birisi olduğu için tekrardan ikinci bir hafta olmasına rağmen sizi aynı konuda yine uyarmak istiyorum. Lütfen zorlu bir sürece e, biraz E, ayağınızın kayması müsait olabilecek olan bir hafta, biraz riskli, biraz sıkıntılı bir durum olabilir. Bu duruma çok dikkat edin. Özellikle on beş ve on yedi Mayıs tarihleri sizler için en dikkatli olmanız gereken tarihlerden birisi. Biraz polyanancılık oynamak zorunda kalacağınız durumlarda söz konusu olabilir. Ee, bir anda kendinizi tutamayabilir, pat diye söyleyebilir, pat diye düşüncelerinizi e, gündeme getirebilirsiniz. Bu da daha sonrasında sıkıntılı olmanıza neden olabilir. Ha, daha sonrasında muhatap olacağım insanlar değil zaten diyorsanız tabii ki iç dünyanızda hiçbir şeyi durdurmayın ve barındırmayın, susmayın. Ama bu insanlarla iş yapıyorsanız, bu insanlarla tekrar görüşmek mecburiyetindeyseniz o yüzden biraz fevri çıkışlarınıza olabildiğince dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Finansal konular ve yatırım konuları ile alakalı oldukça şanslı bir dönemin içerisine gireceksiniz. Bu dönem yatırdığım her şeyin hayrında faydasını görüyorum, görmeye de başlıyorum diyebileceğiniz bir durum olacak. Bu yüzden alışlarla ilgili yapmanız gerekebilen doğru bir hafta sizler için gayet olumlu ve gerçekten evren tarafından finansal yatırım konuları ile ilgili para akışı ile alakalı da gayet olumlu yönde de destekleniyorsunuz ve bu başarınızı da kendinize borçlu olduğunuzu da söylemek istiyorum. Çünkü genelde kuşkucu ve şüpheci bir tavrınız olduğu için insanların size verdiği akılları dinleyebilir ama asla kendi bildiğinizden vazgeçmeyen insanlarsınız ve bu da sizin açınızdan en doğru olasılık diyebilirim.
İlişkilerinizle ilgili tekrardan gündeme gelebilecek olumlu yönde gelişmeleriniz olabilir ama hayatınızdaki olan insanı biraz baskılayabilir, biraz kıskançlığın e, abartılı bir durumun içerisine girmenize neden olabilir. Hani böyle bu hafta e, işinizle ilgili, kariyerinizle alakalı, paranızla ilgili, hayatınızdaki olan insanla alakalı hep böyle bir kaybetme korkusu, kendinizi ikinci planda hissetme psikolojisi içerisine girebilirsiniz. Bu korku, bu endişe size yanlış yapmanıza neden olabilir. Bu kuşkuyu, bu endişeyi lütfen atın diyorum. Gözünüzle görmediğiniz hiçbir şeye, emin olmadığınız hiçbir şeyin kuşkusunu, şüphesini ve gerginliğini lütfen yansıtmayın diyorum. Bu yüzden ilişkileri biraz sık boğaz edebilirsiniz. Kıskançlık krizleriyle alakalı tartışmalar ve gerginlikler kaçınılmazdır diyorum. Lütfen bu haftayı zaten olabildiğince biraz gergin bir e, gökyüzü olacak. O yüzden işinizi, hayatınızı ve birlikteliğinizi lütfen zorlaştırmayın. Daha da kolaylaştırma konusunun içerisine girerseniz sizler için gayet güzel bir hafta olacağını buradan söylemek istiyorum. Mutlu haftalar sevgili akrep ve yükselen akrepler.